Asil azmaz, bal kokmaz. Padişahın bir tanesinin sürekli kız yerine bırakacağı şehzade olmadığı için sultana sürekli baskı yapıyormuş. Bir erkek çocuk olsun, erkek çocuk olsun diye kalır. Ve padişah der ki, bak sultan der, eğer ki bir kız doğur, seni boşayacağım der. Yerime bir tane veliaht da şehzade bırakamayacağım der. Olay aynı şekilde kız olur. Sultan da korktuğu için padişahtan beni boşayacak, başkasını alacak diye arada ararlar. O cingenin çocuğu erkek çocuk doğmuş. Yani bulundukları yerde bir tane cingen doğurmuş erkek çocuğu. E, paralarını verirler ve e, sultanın kızıyla cingenin oğlunu değiştirirler. Padişah sevinir, oğlum oldu diye kırk gece eğlence düzenler. Hemen şehzade, şehzadeyi büyütmesi için lala tutar, hocalar tutar vesaire. Belirli bir yaşa gelir. Padişahla oğlu diye bildiği şehzade ava çıkarlar. Çıktıklarında şehzade bir tane söğüt ağacı görür. Der ki, baba der, bundan da amma güzel sepet olur ha der. Padişah bunu duyunca huylanır. Ya der, hoca tuttum, eğittim. Bunun bu söğütten güzel sepet olacağını ne bilsinler. Sultanı sıkıştırır. İşte senden korkumdan dolayı ben bunu değiştirdim. Bir cingenin çocuğuyla değiştirdik kızımız. Yani buradan şunu bilmek gerekir. Asalet boyda değil soydadır. İnsan asil olan bir insan hiçbir zaman azmaz. Yerini, değerini bilir. Eğer bir insan veyahut da bir mevkiye geldiğinde azıyorsa, milleti eziyorsa bilin ki soyunda, asaletinde bir karışıklık vardır.